Arkadaşlar şimdi Kaan'la beraber eee, oyuna başladık. Kanka nereye atlayacağız? İyi kanka da şimdi biz gidene kadar adamların hepsi atlamaz mı? Ha tamam kanka, oraya atlayalım madem. Ondan sonra toplayalım, ondan sonra gelelim. İndirelim hepsini. Değil mi? Abi kan kusturacağız. <laughs> Herkese kan kusturacağız. <laughs> Hadi hadi bakalım. Sen güveniyor musun kendine? İnandın mı? Eyvallah kanka. Ben de sana <laughs> güveniyorum. Alıyoruz abi. Şş, başka yolu yok. Hadi bakalım. Beni görüyor musun? Damatlık giydim kanka. Kanka biz e, şu an atlarken birileri var mıydı? Daha uçakta. Ha ayrıldım kanka. Aa gördüm. üç kişi vardı değil mi? Abi ekran he- hemen gelmesi lazım. Kanka ekran gelmedi. Oha lan, herkes burada gibi. Aa geldi kanka. İndirdin mi? Kanka birisi daha var.
Gördün mü sen? Kanka sol tarafta iki kişi daha var. Çatışıyor. Gidelim mi oraya? Tamam. Sen miydin lan o? Ben de başkası sandım ha. Aynen kanka, şurada hemen ön tarafta herhalde. Şöyle. Buradan gidelim. Kesin kanka. Abi de burada var. İki kişi var kanka burada. Şurada bir tane şu şurada sıkışan var. Bir kişi daha var. Sana mı sıktı kanka? Dışarı tarafta mı? Sen? He.
Aha kanka bana sıkıyor. Çabuk ol kanka, köşeye dönerse bana sıkacak. Hadi be. İzliyorum kanka seni. Devam et sen. Kanka şu sol taraf var ya. Senin olduğun yerde solu. Oradan kanka üç kişi atlıyordu karşıya. Dikkat et bak. Ben bunu gördüm, ekran dondu. Nerede kanka? Bomba falan varsa salla oraya. Biri sıkıyor ya sana. Hızlı geç kanka. Birisi atladı mı kanka orada? Ha geliyor.
Anam ne biçim konuşuyorsun lan sen? Teker teker gel lan tekerlek.
Ha geliyor kanka. Helal lan. Kanka bunların bir tane daha arkadaşı var herhalde. Ayak izi geliyor. İçeri gir. Geliyor kanka, bir tane ayak izi var. Mermi mi? Kanka eğer biterse tekliği direkt al. Ha geldi. Çok iyi. Kanka git odalarda şey o, o- Benim benim şeyde vardır kanka. Pompalıyı al, idareten al. Pompalıyı idareten alsaydın.
Kanka tekli yok mu sende hiç? Ha tamam. <clears throat> Tekrar aynı yere mi gideceksin? Evde birazcık daha şey al kanka, bir silah milah şey yapsana. Neyse kanka, sıkıntı yok. Onları da al kral. Silah alsana oradaki. Öbür odada silah var. Ney kanka? Onlar dört kişi kanka. Üçünü indirdin. Değil mi? Sana mı sıktı o? Nerede ki? Ben de göremedim. Geliyor mu? Kanka sağ tarafta herhalde biraz. Ama arkanda belinde şey yap, koru kanka. Alan geldi. Kanka şimdi o koşmaya başlayacak alanın oraya doğru. Arkasından indir onu.
Sen şu sağa sağa koş kanka. Bak gidiyor, birisini gördüm ileride. Koşuyor. İleri tarafta koştu kanka. Sen de koş. Artık alandan çıkman lazım şeyden. Mavilikten. Sen sağ... Ben solda gördüm kanka. Sen sağ sağ koş ki. Bir yere pusarsın. Şuraya a- yere yat kanka burada. Sürüne sürüne git. Görebildin mi? yedi yedi o. Yere düşmüş müdür kanka o? Dikkat et kanka burada. Şu ağaçların altında olabilir mi? At oraya.
Shot clock is down to five. Nice fake by James. Oh, he stuffs! LeBron James puts it down in the face of James Johnson.
Ne ayarlıyorsun kanka? Aha. Hani drop'un orayı kessene. Şu eve geç kanka. Aa biri sıktı. Aa iki kişi kanka. Aa biri orada. Oo kafa. Güzel güzel. Hayda. Adam nereye bakıyor, nerede vurdu değil mi? Ama güzeldi kanka. <laughs> Güzel.